Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, geçen sefer Venturi ile cevizde damla sulamayı nasıl kullanıyoruz? Bir kısmında meyvelerde onu kullanıyorduk. Şimdi de e, gübre tankıyla damla sulamayı nasıl yaptığımızla ilgili ben kendi nasıl yaptığımı paylaşmak istedim sizinle. Bu bizim gübre tankımız. Gübre tankımızın bağlantılarından birazcık size bahsedeyim. Şu anda burada e, görmüş olduğumuz bu e, depodan gelen su, su sistemi böyle bu şekilde aşağı iniyor. Buradan dönüyor. Böyle gübre tankının alt tarafına giriyor. Diğer tarafta da böyle yukarıdan aşağı inen diğer bir suyumuz da aşağıdan gidiyor. Ortada bir vanamız var. Bu, bu şekilde de gidiyor. Cevizdeki damla sulamalara gidiyor bu. Burada da e, gübre tankından çıkan boru da bu şekilde yine aynı sisteme karışıyor. Gübre tankında bizim e, yani bu sistemimizdeki mantık buradan çıkan su üst taraftan şöyle anlatarak göstermeye çalışayım. Bu su buradan geliyor. Bu şekilde alttan gübre tankına giriyor. Gübreyi karıştırıyor. Karıştırdıktan sonra tekrar sulama sistemine karışıyor. Aşağıdan damla sulamaya gidiyor. Biz de bunu çalıştırdıktan sonra buradaki vanayı yarım yapıyoruz. Buradakini de yarım yapıyoruz. Buradakini de tam açıyoruz. İçeriye girip devam etsin diye. Şu anda da e, tesadüf e, denk gelen gübreyi paylaşayım dedim. Şu anda çinko sülfat veriyoruz. Çinko sülfatı ilk önce burada bu karıştırma bidonunda bunu da karıştırıyoruz. İçinden çünkü bazı maddeler çıkıp damla sulamaları kapamasın diye. Ondan sonra da gübre tankının başında bir böyle süzgeç koyduk. Bu süzgeçten geçirdikten sonra sistemi başlatıyoruz. Burada da hümik asit karıştırdık. Yani hiçbir damla, damla sulamayı hümik asit katmadan yapmıyoruz. Hümik asitin oldukça faydalı olduğunu, kök gelişiminde, ağacın gelişiminde faydalı olduğunu, bir de hümik asit koyun gübresi gibi kullandığın zaman verdiğin kimyasal gübrelerin toprağa karışmasını sağlayan bir gübre olduğu için hümik asiti de her damla sulamada kullanıyoruz.
Şimdi size bunu karıştırıp içine döktükten sonra gübre tankını çalıştırıp detaylı bir şekilde nasıl çalıştığını da göstereceğim. Şimdi az önceki gübreleri karıştırdığımızda göstermiştim. Buradaki süzgeçten geçirerek gübre tankını doldurduk. Geçirmeden önce de bidonu iyice karıştırdık. Bidonun içerisinde şu anda bakın burada tertemiz gördüğümüz bu çinko sülfat gübremiz vardı. Bunda da hümik asit vardı. Hümik asiti suyla karıştırdık. Bu bidonda da çinko sülfatı karıştırdım. Bakın gübreler aslında ne kadar tertemiz bembeyaz gözükse de içerisinde bir sürü tortular çıkıyor. Böyle bunları bunlar süzgeçten geçirmediğimiz zaman gidip damla sulamaları tıkayabiliyor. Bakın bu da diğer bidondaki. Ve süzgecin içinde kalanlara bakın. Bu şekilde şu anda gübre tankını tertemiz doldurmuş oluyorum. En azından damla sulamaların tıkanmayacağından emin olabiliyorum. Daha önce bu işlemi yapmadan yapıyorduk. Bir de gübre tankında gübrelerin karışıp karışmadığından emin olamıyorduk. Ne kadar da olsa karıştırmak zor oluyordu. Bir kısmı da tortu şeklinde dibine çöküyordu. Ama dışarıda karıştırıp da süzgeçten geçirerek de gübre tankını doldurduğunuzda işi daha temiz yapmış oluyorsunuz. Bu konuya da ayrıca dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda sistemimiz tamamen her şeyi doldurduk. Üstüne süzgeci aldık. Şu anda aşağıdan vanayı açacağız. Alttaki vanayı. Altta su veren vanayı. O bir, o bir İsmail bunu karıştırsın. Şu anda bunu tazikten açıyoruz. Gübre tankı dolmaya başlıyor.
Onu da göster.
Bu şekilde koyduğumuz gübreyi karıştırarak dolduruyoruz. Sonra tam olarak dolduktan sonra kapağını kapatacağız. Oradaki ayarlamaları yapacağız. Sonra gübre tankımız devam edecek. İstediğini çabuk dolsun yani.
Hı hı. Zaman geç kaybetmeyelim diye dolduralım onu. Bir yandan da alttan karıştırıyor zaten.
Venturi'nin kullanımı çok kolay ama bunda da işte daha sağlıklı gibi görünüyor.
Bu da beraber veriyor gübreyi. Büyük bahçelerde herhalde bu daha çok güzel hizmet veriyor diye düşünüyorum.
Biz meyvede onu kullanıyoruz. Cevizin damla sulamasında da bunu kullanıyoruz.
Doldu mu haber ver.
İkisini de paylaşalım dedik. Artık siz de hangisini kullanmak isterseniz veya kullanıyorsunuzdur. Tamam, ben sana haber veririm. Sen aç.
Tamam.
Evet. Ondan sonra bu kapağın contası var. Kapağın contasını güzelce kapatıyoruz. Sonra üst kapak sacı var böyle. Bununla beraber e, bu vana havasını almak için bunu kapatalım.
Şuradaki vanayı anlatalım. Neden?
Sonra onu gösteririz. Bu şekilde iyice sıkıştıracağız bunu ki kapaktan hava almasın, basınç sağlasın. Basınç yardımıyla zaten bunu yapıyor. Evet. Şimdi bunu suyun gelip gelmediğine şöyle bakalım havasını. Burada suyu çekmesi için göstereyim. Ee, girişi tam açıyorum.
Önce bir tam açılışı yapalım, ondan sonra.
Evet. Açayım mı?
Tabii tabii açılış yapalım.
Girişi tam açıyoruz. Ondan sonra evet, aldı. Evet, doldu. Kapattık. Girişi tam açıyoruz. Burayı gidişi ana vanayla çıkışı yarım açıyoruz. Vanaları kısıyoruz. Şu anda çekimi sağladı.
Alttan gübre tankına giren vana yarım açık. Ortadaki gidiş tam e,
Yarım, o da yarım.
hidrofordan gelen ana boru. Girişle çıkış arasındaki ana alttaki vana da yarım açık. Çıkışta tam açık.
Evet.
Bu şekilde şu anda e, suyumuz gübre tankına giriyor. Yarım olarak giriyor, alttan karıştırıyor ve tam çıkış sağlayıp ağaçlara gitmesini sağlıyoruz.
Evet.
Bunu da çok sıkı bir şekilde kapamak gerekiyor. Kapamayınca <laughs> böyle sızmalar var.
Contadan e, kaçırıyor artık. Büyük bir ihtimalle burada e, conta tam oturmuyor. Bunun etkisi olabilir. Buralardan sızıyor. Biz şimdi sistemi kapatıp tekrar bunun contasını tekrar düzeltmemiz lazım.
Tamam, kapatalım.
Evet.
Tekrar düzeltelim. Şu anda tekrar kapağı tekrar açtık. Contayı tekrar sıkıştırdık. Herhangi bir sorun yok. Sistem çalışıyor. Gübrenin de ağaçlara gidip gitmediğini kontrol etmek için En yakındaki damla sulamaya böyle bu şekilde kontrol edip bakabilirsiniz.
Şu anda hümik asitin rengini görebilirsiniz.
Hümik asit rengi zaten siyahlaştırdığı için akan suyun rengi şu anda gübreyi veriyor. Sulama bittiğinde de gübre tankını açtığında rengini kontrol ettiğiniz zaman kalan su berrak, tertemiz bir su kalıyor. Biz burada gübre tankını böyle yukarıya koymamızdaki sebep, gübre tankı bittiğinde hidrofor yardımıyla sulama yaptığı için sistemi kapattığımızda gübre tankı boşalmıyor. Dolu kalıyor. Böyle buna bir hortum taktık, yükseğe koyduk. Buradan aldığımız kalan gübre tankında kalan suyla gübremizi karıştırıyoruz. Onda kullanıyoruz. O yüzden de böyle bir şey denedik. Bu yaptığımızı da sizlerle paylaşmak istedik. Bahçemizin genel durumu da bu şekilde. Yaklaşık on beş gün önce tertemiz pırıl pırıl bir tane ot yoktu. Her yer otsuzdu. Ama şu anda yağmurlar çok yağınca bahçe bu hale geldi.
Yağmurlar.
Bayramdan sonra Allah nasip ederse tekrar otla mücadeleye başlayacağız. Onunla ilgili de tekrar videomu paylaşıp çekip sizinle paylaşmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmadıysanız abone olursanız memnun olurum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.